İstanbul'da düzenlenen bir ödül töreninde şok eden bir olay yaşandı. Ödül almak için sahneye gelen iş adamı Lokman İn, gecenin sunuculuğunu üstlenen Özge Ulusoy'u dolandırıcılıkla suçladı.
İlginç. Dolandırıldığım kişi tarafından ödül almak ilginç, onu söylüyorum ya.
Ödül almak için sahneye çıktı, gecenin sunuculuğunu üstlenen Özge Ulusoy'u dolandırıcılıkla suçladı.
Birkaç gün önce müzikle girsen ne alakası var ya? 2 gün önce işbirliği yaptığım firmamı dolandırana bana geliyorsun ve buraya gelirken de kaçıyorsun. Sadece ilginç.
Skandal 9. Uluslararası Kalite Ödülleri gecesinde yaşandı. İş adamı Lokman İn ödülünü aldıktan sonra mikrofonu istedi.
Herkese hayırlı akşamlar. Şimdi ben sahneye gelene kadar burada bir sunucu hanımefendi de vardı. Ne tesadüf ki geldiğinde öğrendim. Şöyle birkaç gün önce sesi kapattın ama sesi kapatman bir şey ifade etmiyor.
Ünlü manken ve sunucu Özge Ulusoy'un şirketini dolandırdığını ileri sürdü.
Ne yani, ünlü diye dolandırma hakkına mı sahip? Rica ederim, ne demek?
Show Haber'e konuşan Özge Ulusoy, şov yaptı yanıtını verdi.
İnsanlara böyle çıkıp böyle şeyler yapıştırmak çok kolay. Biz göz önünde olduğumuz için çok üzgünüm. Bu bir kadına yapılan zorbalık. Reklam yapmak istiyor olabilir. Gündeme getirdi kendini. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünüyor.